Dostlar merhabalar, herkese selamlar. Bu videoda otuz Ağustos Cuma günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Evet sevgili dostlar, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yapıldığı tarihtir arkadaşlar. Yani Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin sembolü olan büyük bir zaferin kutlandığı gündür arkadaşlar. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin başarıyla sonuçlanmasıdır. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde başlatılan kurtuluş mücadelesinin kesin ve kalıcı bir zafere ulaşmıştır sevgili arkadaşlar. Herkesin arkadaşlar otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun sevgili dostlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hızlı hızlı maçları değerlendireceğiz. Aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Bir V I P bölümü, bir de loca bölümü var. Zaten bunlardan kısaca bahsedeceğim birazdan. İstediğiniz bölüm varsa katıl butonundan istediğiniz bölüme üyelik oluşturarak paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten ne tür paylaşımlar yapılıyor şimdi kısaca ondan bahsedeceğiz ve maçlara geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni ve yorum desteğinde bulunalım sevgili dostlar. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok farklı kişiye video ulaşır. Bu yüzden arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. En azından emeğine sağlık, teşekkürler veya bol şanslar da yazarsanız sevinirim sevgili dostlar. Aklınıza yatan maçlar olursa dediğim gibi değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Değerlendirecek dostlara da şimdiden kuponlarında bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Günün ideal kombinesini katıl butonundan üyelik oluşturarak kanalı topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bir V I P bölümü, bir de loca bölümü var arkadaşlar. İstediğiniz bölüm varsa üyeliğinizi oluşturarak kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. V I P tribünde ideal kombineler, ideal kuponlar paylaşımları yapılıyor sevgili dostlar. Diğer tarafa baktığımız zaman da arkadaşlar bir de loca bölümü var. Locada da Avrupa sitelerinden değerlendirenler için en ideal, en sağlam tercihlere gittiğimiz bölümdür arkadaşlar. Burada oranlar fark etmiyor. bir kırk olur, bir elli olur, bir altmış, bir yetmiş fark etmez yani arkadaşlar. Orada oran, orana bakmıyoruz. Daha sağlam tercihleri gidiyoruz Avrupa tercihlerimizde. Oradan da arkadaşlar Avrupa'dan değerlendiren dostlarımız için en ideal, en sağlam tercihli Avrupa kuponları paylaşımları yapılıyor sevgili dostlar. Bu arada dediğim gibi loca üyeleri arkadaşlar yapılan tüm paylaşımları görebiliyorlar arkadaşlar. Yani yapılan tüm paylaşımları görebilirler. Fakat V I P tribün üyeleri arkadaşlar locaya yapılan Avrupa kuponlarını göremezler arkadaşlar. Arasındaki fark budur. Başka herhangi bir fark yok. V I P tribün bölümü sadece ideal kombine paylaşımları veya ideal kuponları görebilirler arkadaşlar. Avrupa kuponlarını göremezler. Fakat loca üyeleri yapılan tüm paylaşımları görebilirler. Sevgili dostlar, istediğiniz bir bölüm varsa katıl butonuna tıklıyorsunuz. Oradan arkadaşlar üyeliğinizi oluşturuyorsunuz. Katıl butonu arkadaşlar her videonun Açıklama kısmında ve her videonun yorumlar kısmında da sabit linkler var arkadaşlar. O linkleri tıklayarak açabilirsiniz veya kanalın ana sayfasına giderek ana sayfasında da katıl butonu zaten linki var arkadaşlar. Buralardan katıla linkini açabilirsiniz. Ve katıl linkine tıklayarak oradan katıl butonundan üyeliğinizi oluşturduktan sonra paylaşımları kanalı topluluk veya üyelik her iki sekmeden de görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendik ve maçlara geçiyoruz sevgili dostlar. Almanya ikinci liginde oynanacak bir maç, Düsseldorf'la Hannover doksan altı karşı karşıya gelecek. Evet, her iki takım da lige zaten şöyle üç maç yaptılar arkadaşlar. üç maçın ikisini kazandılar. Bir beraberlikleri var. Her iki takım da yedi puanında. Arka arkaya biri ikinci sırada, biri üçüncü sırada yer alıyor. Ve oynamış oldukları ligde üç maçın arkadaşlar ikisinde de her iki takım da gol atma başarısı gösterdi. Ve iki maçı da her iki takımın da sıfır sıfır berabere sonuçlandı sevgili dostlar. Şimdi bu maça baktığımız zaman da arkadaşlar Düsseldorf'un evinde oynanan maçlarda genelde her iki takımın gol attığını görüyoruz. Yani iki takımın da birbirinden çekineceğini düşünmüyorum ben. Tempolu bir maç oynayabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim bu maçtaki tercihim karşılıklı gol var. Orana baktığımız zaman da gayet güzel bir elli bantlarında oranı görünüyor arkadaşlar. Her iki takımdan dediğim gibi çekineceklerini düşünmüyorum. Düsseldorf da kendi evinde gol atmak için oynayacaktır. Hannover doksan altıda gol atmak için oynayacaktır. Zaten her iki takımın son beş maçına göz attığımız zaman da arkadaşlar iki takımın golleri burada genellikle çıktığını görüyoruz sevgili dostlar. Özellikle Düsseldorf'un evinde oynanan son beş maçta arkadaşlar hepsinde beş maçında gollü maçlar olmuş sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Fenerbahçe ile Alanyaspor karşı karşıya gelecek. Evet dostlar, bu arada şunu söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. En azından emeğine sağlık, bol şanslar veya teşekkürler yazmanız da yeterlidir arkadaşlar. Değerlendireceklere kuponlarınızda da bol şanslar diliyorum. Evet, kendi ligimize geçtiğimiz zaman da Fenerbahçe ile Alanyaspor karşı karşıya gelecek. Şimdi Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Çaykur Rizespor deplasmanına gitmişti ve beş sıfırlık bir galibiyet elde ettiler. Ligde de zaten şu ana kadar üç maç oynandı. üç maçta iki galibiyet aldılar. Bir beraberlikleri var. O da Göztepe deplasmanına gitmişlerdi İzmir'e. iki sıfır önde oldukları maçı iki iki bitirmişlerdi. Ligin zaten ilk maçını Adana Demir'e karşı evinde bir sıfır kazanmıştı. Şimdi beş sıfır kazanarak Rize deplasmanında arkadaşlar Fenerbahçe moral buldu. Zaten kadro kalitesi yük-, yüksek yani Alanyaspor'a kadar, Alanyaspor'a göre çok çok kadro kalitesi yukarıda olan bir takım var Fenerbahçe. Benim skor beklentimi söyleyeyim ben arkadaşlar. Ona göre neye gitmek isterseniz ona gidebilirsiniz. Ben Fenerbahçe'den burada arkadaşlar üç sıfır veya üç birlik gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar. Yani burada maç sonu bir ve bir buçuk üstü arkadaşlar bir otuz bantlarında geziniyor şu an için. Yani bir otuza yakın, bir yirmi sekiz oluyor, bir yirmi dokuz oluyor, bir otuz. Yani geziniyor oralarda bu oran arkadaşlar. Yeter diyenler maç sonu biri bir buçuk üst bırakabilirler. Yetmez diyenler sevgili dostlar Maç sonu bir iki buçuk üst sevgili arkadaşlar. Bakın maç sonu bir iki buçuk üst tercihine giderek oranları isteyenler yükseltmek isteyenler yükseltebilirler. Şöyle baktığımız zaman da maç sonu bir iki buçuk üstte bakın bir elli bantlarında oran var arkadaşlar. İsterseniz de bu seçeneğe de gitmek isteyenler gidebilirler. Evet, devam ediyoruz. Inter'le Atalanta karşı karşıya gelecek. İtalya Serie A'ya geçtik arkadaşlar. Şimdi bu karşılaşmada da zaten Inter ligin ilk haftasında Genoa deplasmanında iki iki berabere kalmıştı arkadaşlar. Son dakika yemiş olduğu bir golle. Geçtiğimiz haftada kendi evinde Lecce'ye karşı iki sıfırlık bir galibiyet elde ettiler. Atalanta'da e, Lecce'yi ligin ilk haftasında yenmişlerdi dört sıfır. Geçtiğimiz haftada Torino deplasmanında iki bir mağlubiyetle başladılar. E, bu mücadelede şu şekilde düşünüyorum ben sevgili dostlar. Inter kazanmaya yakın taraf bakın. Inter kazanmaya yakın taraf. Inter'in galibiyetine de aynı oran açmışlar. Benim söyleyeceğim seçeneğe de burada arkadaşlar. Yani o benim söyleyeceğim şimdi tercihe de aynı oran açmışlar. Ben o tercihe gideceğim. Maç sonu bire gitmeyeceğim. Ama iki bir, iki sıfır ayarında bir Inter'den galibiyet beklediğim bir maç bu sevgili dostlar. Şimdi maç sonu bire de bir kırk beş oran açmışlar. Fakat ben ev bir buçuk gol üstü tercihine gideceğim burada arkadaşlar. Yani Inter tabii ki de Atalanta'ya göre kadro kalitesi daha yüksek olan bir takım. Daha iyi futbol oynuyorlar. İyi yıldızları var. Takım oyununu daha iyi sergileyen, kanat oyununu daha iyi sergileyen, pas oyununu çok daha iyi yapan bir Inter takımı var sevgili dostlar. Burada zaten Inter geçtiğimiz sezon son maçını, hatta şöyle bakalım iki tane maçını Inter Atalanta deplasmanında iki bir kazanıyor. Kendi evinde Inter dört sıfır kazanıyor. Yani buradaki şu, şu seçenek arkadaşlar. Ben ev bir buçuk gol üstü tercihine gidiyorum burada sevgili dostlar. Aynı oran bir kırk beş. Neden? Atalanta'nın sağ solu belli olmaz. Maç iki iki falan biterse, büyük bir sürpriz gelirse diye en azından ev bir buçuk gol üstüne ben burada gidiyorum arkadaşlar. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler. Evet. Geçtik buradan Belçika'ya sevgili dostlar. Belçika Ligi'ne Genk'le Westerlo karşı karşıya gelecek. Evet, burada da Westerlo on puanla ligde ikinci sırada bulunuyor. Genk de yedi, yedi puanla yedinci sırada yer alan bir takım. Bol gollü karşılaşmaları geçiliyor Westerlo sevgili dostlar. Genk de kendi evinde burada oynayacak zaten. Ee, iki takımın bol ataklarını izleyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yüksek tempolu bol gollü bir maç bekliyorum ben bu karşılaşmada. Yani iki buçuk üst seçeneği, K G var seçeneği maçta iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. En az üç gol çıkacağını da düşünüyorum. Yüksek orana gitmek isteyenler üç buçuk gol üstleri yapabilirler. bir doksan ikiye yakın oranları var arkadaşlar. Ee, combo yapıp iki buçuk üst K G var yapmak isteyenler yapabilirler. iki buçuk üstte bir otuz, K G var'a bir otuz dört. İki takımdan goller beklediğim bir maç arkadaşlar. Benim karşılıklı gol var bekliyorum bu maçta. K G var tercihim olacak bir otuz dört. Dediğim gibi isteyenler bu şekilde bırakabilirler. İsteyenler az önceki dediğim gibi komboları yapabilir. İsteyenler üç buçuk üstü yaparak oranları iki bandına çıkarmak isteyenler çıkartabilirler arkadaşlar.
Burada Genk kendi evinde tabii ki de üç puan almak için saldıracak arkadaşlar. Westerlo da boş takım değil. Bulduğuma atan takımlardan bir tanesi. Bu sezonda bol gol atabilen bir takım arkadaşlar. Y S de atıyorlar. Genk de aynı şekilde, o da yiyor, o da atıyor. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet dostlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Günün ideal kombinesi olsun. Günün Avrupa kuponlarını katıl butonundan üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.